Yarak kapalı. Ama bu sefer çok erken indik ha.
Hmm.
Tren hiç yok etrafta.
Botlar var gene burada.
İniyoruz değil mi? Hayır. Şurada var ya.
Suda suda suda.
Bak şu oyuncu bu. Şu oyuncu bence. Bu çok hızlı hareket ediyor. Aynı oyuncu bu. Bu kesin oyuncu.
İki takım var burada.
He? Bir oyuncu, bir oyuncu takım var, bir de bot var. Bak şu, şu da oyuncu. Şu da kesin oyuncu. Şu oyuncu. Ha, o öldü. Köprünün tam altında. Şu şurada. Şurada biri var. Hoş dikkat tartışma. Peki yanına geleceğim. Biri altımda. Şurada, şurada, şurada. İki kişi boş, iki kişi. İki kişi. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Vay kardeşim.
Bunlar oyuncu ha.
Hmm, oyuncu, oyuncu. Bir tanesi var. Çok hızlı hareket ediyor. Zaten o kadar belli ki oyuncu oldu. Bir bot takım var, bir de bot oyuncu takımı. Bak birisi şurada, şuradaydı zaten. Yok bunlar bir şey.
Ha sudalar suda.
Suda mı?
Hmm. Allah kahretmesin.
Hı? Geliyor.
Yukarıdan düştüm.
Dur. Bak iki kere iki, iki kişi bastı mı nasıl hızlı geliyor görüyor musun?
Sudakileri ne yaptınız?
Ben bir şey sudakileri hiç göremedim bile ya. Ateş sesi var. Su tarafında ateş işareti geliyor da şey. Ben bir şey göremedim.
Siz mi atıyorsunuz?
Yo.
Burada birbirine girdiler. İşaret, şey ayak izi var.
Aynen o evde.
Benim altımda. Lan düştüm. Tüh. Ha bizim adammış bu.
Devirdim onu ya.
Şey, şey mor silah var. Ya bizim adam düşmemiş miydi? Ha şey sendin değil mi? Lan. Şuna. İndim. Şurada. Birini aldım. Biri daha var aşağıda. Biri daha aşağı. Burada sağda. Bir canı bir. Ha. Şey ee... ya dürbünsüz silah daha iyi de dürbünsüz ya. Şey e, görev alsaydık görev alabildik mi? Ee, şurada şurada.
Bu taraftalar. Şurada.
Önünde. Tam önünde babuş. Bir de sıktı. Sola gitti. Öteki sola uçtu. Biri havada.
Birisi çattan sıkıyor. Biri şurada, şu kayanın arkasına. Biri de şurada. Görünmez adam, görünmez adam. Şurada görünmez adam.
Şurada da var.
Görünmez adam vuramadık. Çok iyi be. Görünmez adamın şeyini aldım. Ya.
Şurada var. Yukarıdan sıkıyor, yukarıdan sıkıyor.
Oo şey kılıç. Aldım. Altın kılıç.
Yukarıda adam tepede.
Benim tepemde mi?
Şurada, şurada.
Abi şurada bir takım var. Şurada çatışıyorlar iki takım. O ilerisi, o köprünün, köprünün ilerisinde iki takım var. Birbirine girdi. İlerle.
Yukarıdan sıkıyorlar onlara, yukarıdan.
Yo orada birbirine girdiler. Yakına. Yakın mesafe çatışıyorlar.
Baboş ben görüyorum. Mermilerin gidişini görüyorum. Yukarıda dikkat et.
Yukarı, evet, yukarı bilmiyorum da aşağıda çatışıyorlar ama. Onu demek istedim. Yukarıyı bilmiyorum yani. Ben aşağıda gördüm. Birbirine girdiler. Onu diyordum. Biri, biri şuraya şurada geldi.
Aa, iniyorlar.
Canı bir, canı bir, canı bir, canı bir. Lan.
Orada birileri daha var. Arkadaşını kaldırıyor.
Gö gözükmüyor tarafında. Birini aldım.
Oo, şu, şu evin çatısı beni bitirecek.
Bitiremez.
Öldüm öldüm öldüm, tut bana.
Aa baboş. Kusura bakma ya.
Yazık oldu ya.
Bir saniye alacağım sen.
Oradan alamaz.
Ya yuh. Nasıl tek gittim ya?
Yazık oldu ya. on yedi kilim var ama.
Boş teke düştüm ya. Sen kaldır. Kaldır hadi.
Ha, sen aldın diye mi kaldırıyor beni?
He ben aldım diye. Ben keskin nişancı vurdu galiba. Tek teke düştüm ya.
Ama oyunda keskin nişancı yok ki.
O bir tane şey şey av tüfeği var. Av tüfeği de bayağı iyi vuruyor. Kafaya vurdum ha.
Oraya gidebilirsen çok iyi. Benim, benim loot birebir. Tam benlik, tam, tam senlik aslında. Abi beni kaldırdılar galiba. Zıplayalım mı?
Oradaydı, gördün mü?
Uçalım mı?
Aa bak orada orada bak bak bak.
He gördüm. Bak o zaman şey, bir, he, ikisi de bir takım kalmış. Aa ikisi aynı, bak bak şurada gidiyor. Bak şurada. İki tane vurdum. kırk vurdum. Tam şurada.
He alacağım ben onu ya şimdi. Açıma girsin.
Dikkat boş düşmanı. Aa bir kişi kalmış. İkiydi.
Bu onu vurmuş olabilir.
Hmm. Kaç ki?